Canlarım, canlarım, reyhanları gördünüz mü? Bu sene fasulyelerimiz satılık. Reyhanlarımızı gördün mü? Fasulyelerimizi gördünüz mü? Maşallah. Maşallah, maşallah. Çok güzel değiller mi? Yeşil fasulye şahane olacak bu sene. Maşallahı var. Bahçemiz, hani göstermiştim ya. Bu da oturak fasulye ve her birinin başında da fesleğenler, şeyler. Reyhanlar. Acurlar. Siz hiç acur gördünüz mü? Ben size göstereyim acur nasıl bir şey. Hadi acur, neredesin? Hepsi çiçekteler. Heh. İşte şurada bir adet acur gördük. Gördünüz mü? Turşusu harika oluyor acurun. Nefis oluyor. Maşallah isterim. Bahçemize bir maşallah isterim canlar. Böyle.